Ben geldim. Hoş geldin çocuğum.
Hoş bulduk anne.
Hoş geldin.
Hoş bulduk baba.
Oğlum, senin, senin bizim seninle bir şey konuşmamız lazım.
Ne oldu baba?
Ee, şimdi şöyle bir şekil. Ee, şimdi senin artık evlenmen lazım.
Nasıl yani?
Ha, anlamadım. Aklım, ay oğlum senin yaşın ge- geldi de geçti bile. Aynen.
Ben ben yirmi iki yaşındayım.
Cidden ben üniversitedeyim ya. Ee, kızım oğlum bir şey olmaz, hadi hadi. Ee, bugün akşama e, birini biliyorum ben, oraya gideceğiz. Evet evet. Hazırlan oğlum.
Peki.
Aslında bir yandan da istiyorum ya. Evde kalmak istemiyorum.
İnşallah o kafede gördüğüm kız olur ya.
İnşallah ya.
Çok güzel ya. İnşallah olur.
Ya ben ne gideceğim şimdi akşama? Düzgün bir şeyim de yok. Aa, şurada varmış. Ama gidelim çıkarmadım.
Ay ne giyeceğim ben?
Yok ki buradan. Tabii her yer kız kıyafetlerini koymuşlar. Bunlar deli mi ya? Şunu giydim.
Annen nerede lan?
Odadadır odada.
Neyse. Biraz oyun oynayayım. Ben geldim beyler.
<laughs>
He. Hadi. Hadi. Oynayın artık. Maça başlayın. Tabii yüz malzemelerini de dolmuşlar.
Arkadaşlar şimdi bu yancıkın telefonla konuşmuş falan öyle şey yapın, siz hayal edin. Telefon var mı ki burada? Yok. Tamam arkadaşlar. Şimdi annesini çıkartalım.
Kız.
Dur annesini çıkart. Ha.
Annesi burada. Kız nerede?
Kız orada. Ayşe şimdi bu yancıkın telefona konuşmuş. Ha. Ay ne oldu bey? Tamam tamam akşama biz geliyoruz. Tamam. Kızım gel be. Ne oldu yine baba ya?
Buyur.
Kızım otur şöyle. Ay tövbe ben de bugün her yere oturdum ha. Kızım babama laf yapma. Ne oldu ya? Sen niye bana böyle davranıyorsun?
Ne oldu bu sefer söyler misin?
Sen niye bana böyle davranıyorsun? Bana bak. Kızım senin artık evlenmen lazım.
Ne?
Ne diyorsun baba ya?
Ben de on sekiz yaşındayım.
Ne yapayım? Artık yaşın geldi de geçti bile. Ha? Emin misiniz ya? Kızım akşama gelip isteyecekler. Sesini çıkarma. Ya baba git hazırlan. Hazırlanayım mı? Kıyafetim yok. Git alışveriş yap. Annene git bir tane kıyafet al. Kızım hadi yürü. Şimdi bir tanesi biz zaten yol atmıştık. What? Of, tamam ya. Anne biz bu kadar parayı nereden bulduk? Baban verdi kızım.
Babam nereden buldu?
İşte onunla anlaşma yaptı. O zenginmiş. Ona şirket verdi. Öyle öyle oldu. Geç kızım ya. Lan ya. Aa, buradan kendime de bir şey alsam ben ya. Ben ben bunu kendime alacağım.
Hayır bana. Evet.
Bu sana mı alsak acaba?
Deneyeyim mi?
Yok. Neyse güzel başka. Yok yok bunu ben kendime alacağım. Sana şunu alalım mı? Ben o ne? Bunu alalım mı kızım? Çok güzel baksana.
Bunu aldım.
Tam normal olarak kıyafet al istiyorsan.
Bunu.
Bir dene gel bakayım.
Neyi?
Üstündekine. Hadi.
Oo, şunlar ne kadar güzel. Hmm. Ah, değdi mi kıza?
Hayır, bir saniye.
Ay şunlara bak ya. <gasps> Ben de bunu giyeceğim.
Dur bir elini çek.
B'ye de bir şeyler alayım.
Dur bir elini çek.
Bir dakika. Arkadaşlar bu arada şu şunu giymiş gibi hayal edin siz. Tamam mı?
Elini bir çek bir saniye şöyle. Ay, şuraya giyeyim ben. Hemen giyineyim.
Oldu mu?
Olmuş mu?
Ha, almış kızım. Çekil şimdi ben de giyineyim. Ha, kızım şunun güzelliğine bak.
Hı, çok güzel, çok güzel.
Tamam hadi şimdi bunları alıyoruz. Şu gözlüğü de mi alsam? Para geçmişken elimize. Aa, yok şunu almıyorum, yakışmadı. Hadi kızım giy üstünü tekrar. Hı.
Kafayı yemiş galiba.
Tamam ee, şimdi gel kızım. Merhabalar. Merhabalar. Ee, poşeti şunları koyalım. bin iki yüz lira. Tamam. Aldı mı? Aldı. Tamam kızım hadi gidiyoruz. Tamam anne. Arkadaşlar yanlış yere girdik.
Arkadaşlar şimdi erkeği düşünün siz. Erkeğin evine giriyorum. Erkekler hazırlanacak böyle. Onların evine gitmek için erkek hazırlanıyor diye düşünün. Erkek hazırlanıyormuş gibi düşünecekler. Diğerinin evini bilmiyorum zaten. Ay, takım elbiseyi buldum. Ama çok çirkin duruyor. Ay bunlar ne? Merak ettim. Parfüm sıkayım. Bir tane bulmuşum. Bir tane daha sıkalım. Böyle bir şey var işte ya. Evet, şimdi sıktım. Heh. Şu anda kapattım.
Ay neyse inebilirim. Gidiyoruz kız çocuğum hadi.